Merhaba arkadaşlar. Belgrad Orman'daki kamp hayatımı sizlerle paylaşmanın mutluluğuyla 4.
Evet arkadaşlar, burayı harlamamız gerekiyor. Böyle koyacağım ve
bölümü sunmaya hazırım. 3.
bu şekilde
bölümde olduğu gibi gece böyle çayımı koyup o soğukta çayımı demledikten sonra sizlere tatlı gülüşümü gösterip ve o mutluluk içerisinde arkadaşlar geceki küçük serüvenimi bu ateşi odun atarak sunmaya başladım.
o
Ve bizi domuzlar orada gördüğünüz gibi ziyaret etmiş gibi oldu. Asıl misafir biziz ama onlar geldi. Tabii aç oldukları için geldi. Zararı yoktu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bugün sizlerle 4. bölümü sunacağız arkadaşlar. Bu 3. bölümdeki kısa özet videom arkadaşlar. Umarım 3. bölümü de seyredersiniz. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve şu anda Ferdi Tayfur'dan bir müzikle benim içimdeki duygular kabardı arkadaşlar.
Senden başkası beni anlayamaz. Bıraktığın boşluğu kimse dolduramaz. Ama boşluk yok. Dayanamaz. Özlem.
Ağla Yüreğim şarkısını dinledikten sonra arkadaşlar gecenin akışına kapılıp oradaki gençlerin açtığı müziklerle çok güzel şekilde eğlendik.
Bizim Karabaş
Tabii domuzlar orada kendi rızkının peşinde koştuğu için arada ben de onları izledim.
havlıyor. Arka öne bakalım da.
Bu görüntüler belki sizin için tehlikeli görünebilir ama değil arkadaşlar, bilginiz olsun.
Bak orada orada. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar.
Ve yatma saati geldi ve Chery Tiggo Pro Max arabama uzandım arkadaşlar.
Kamp hayatı bu. Gördüğünüz gibi.
Asıl bu arabanın en güzel özelliklerinden birisi bu arkadaşlar. 1.80 boyundaki, hatta 1.90 boyundaki insana bile rahatlıkla yatma imkanı sunuyor. Hafif bir çapraz durursanız. Şimdi 4. bölüme birazdan başlayacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.
Nerede?
Evet arkadaşlar. Dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Bugün pazar oldu. Zaman doldu. Güzel oldu. Uyandık. Burada işte domuzlar vardı gece. Arkadaşlar, tanımadık arkadaşlarla tanıştık. Biraz gezelim. Sabah yürüyüşü iyidir.
Annem beklesin anne.
Gördüğünüz gibi doğal yoldan kullanıyorum, ateş yakıyorum. Çok doğal. Belki zamanın reklamını hatırlarsınız. Zırt Tokay diye bir reklam vardı. Yerli, yerli kabilesinde çocuk adam uğraşıyor yarım saat. Adam bunu gösteriyor, Zırt Tokay diye. <laughs> Çakmağın reklamını yapmıştı. Aynı bizim de o misal. Zamanla ot parçalarından ateş yakmayı da öğreneceğiz inşallah. <laughs> Arkadaşlar böyle çok güzel oluyor. Biraz önce bir ablamız var geldi. Karavanda kalıyor. Sohbet ettik bayağı. Şimdi diyelim bardağını getirecek. Ona da çay vereceğim. Kahvaltımı da hazırladım arkadaşlar. Şöyle hafiften hazırladım. İlk gün ve sonrası için her şey değişebiliyor. Arkadaşlar ayıp oldu ama yedik. <laughs> Biraz hızlı oldu. Video çekimi de unuttum diyeyim açıkçası. Bir güzel yedik. <laughs> Yedik. Meşhur sos. Ve bunu hayal gücümü kullanmayı şefimizden öğrendim açıkçası. Ondan o yaratıcı yönünü keşfettiğimi fark ettim. Ben de bunu yapmaya karar verdim şimdi. Erisin ve çok güzel bir lezzet katsın. Şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
Arkadaşlar bunlar burada, yani misal diyelim, açık konuşacağım, kırık böyle kalmış. Ben de bunları değerlendiriyorum. Hazırlıklı gelmedim, gelmeyeceğim de doğal yoldan böyle imkanları zorlayarak yapacağım. Yasaksa kurallara uyacağız tabii ki. Yani mangallık yer var, orada yapmalısınız derlerse öyle. Burada da böyle mangalınız varsa yapabilirsiniz dedi. Ben de mangalım yoktu. Ve bir şekilde bulduk. Çok güzel oldu. Bir macera işte bu. İmkanları değerlendiriyorsunuz. Yan yana koyun koyuna yatıyorlar. <laughs> Evet, birbirlerine sahip çıkıyorlar. Sürü psikolojisi.
Evet arkadaşlar, çok kısık bir ateşte yakıyorum. Yani pişiriyorum daha doğrusu cicileri. Tabii ki diyeceksiniz ki kanat olsaydı daha çabuk pişerdi. Bu ince mangallık değil diyebilirsiniz. Haklısınız. Ben de elimdeki olanı yaptım. O yüzden Allah ne verdiyse diyelim. <laughs> Mangalımızı da yaptıktan sonra geldik kahvemize, güzel bir kahvemizi de yapalım. Keyfimize bakalım. Evet. Güzel güzel demlensin. 40 yıl hatırı olsun. Falda sevdalar, sevgiler çıksın. Ben arkadaşlar sucuk getirdi. Kendilerine yapıyorlar. Ben de izin aldım çekmek için böyle. Burada güzel olan şey dayanışma, yardımlaşma. Ablam da geliyor. <laughs> Gel abla gel. <laughs> Biz biliyor bu işi. Bildiği için de sucuklu ve kahve güzel gidiyor. <laughs> Abi bana müsaade o zaman. Siz buradasınız.
Çok teşekkür
Ne demek?
Gittiğim yerde şöyle diyeyim size arkadaşlar. Hani sonuçta bir yeri anlatıyorum ama övmek için anlatmıyorum. Sadece oradaki <clears throat> yaşam biçimini görüp varsa bizde daha iyisini yapmak, yoksa uyarlamak. Mesela diyelim İstanbul için söylüyorum tabii ki bunu. Adamlar şehrin, her bir şehrin, kasabanın, köyün içerisinde, nasıl anlatayım ben size? Her bir şehrin, kasabanın içerisinde ormanlar var bunun gibi. Adam yapmış oraya yürüme alanı, yapay havuz, nehir, her tarafını bir şekilde yapmış arkadaşlar. Ve yaşam alanı sunmuş. Bakın şöyle göstereyim ben size. Gece çok soğuk arkadaşlar, bilginiz olsun. Bayağı kalın giyinmeniz gerekiyor ya da kalın örtü, yorgan, döşek, nevresim ne varsa giyinmelisiniz. Evet, şimdi öğlen yürüyüşü yapıyorum arkadaşlar. Kahvaltımı yaptım, bir güzel. Buradaki insanlarla sohbet etmek güzel oluyor. Bir anda diyalog kuruyorsun. O diyaloglarla Herkesin yüreğindeki haritayı, hazineyi, dertleri, sevgiyi, o andaki kendine ait sorunları paylaşıyorsun. Bazen onlar sana aktarıyor, bazen sen aktarıyorsun. Ama tabii ki ağırlık olarak neşe ve gülme üzerine oluyor. Bu çok güzel bir duygu. Ve şu anda diyelim sayfamda abone YouTube çekimi yaptığımda söyleyince kendileri de abone oluyorlar sağ olsunlar. Çünkü onların iyi niyetini, güzelliğini görünce onlar zaten kabul ediyor. Ve akabinde hatta şu anda sayfamı böyle abone olan arkadaşlarımızın yorum yazmasını çok isterdim. Hani sizinle tanıştık, yani merhaba gibisinden. O anı görmek güzel bir duygu. Pazar gününün son saatlerini yürüyerek geçirdikten sonra arkadaşlar gitme saati geldi. Yarın okullar açılacak. Görev başında olmam gerekiyor. O yüzden eve geçip bütün hazırlıklarımı yapmam gerekiyor. Böyle güzel, sade ve huzur dolu, bazen kendimle, bazen oradaki tanıştığım insanlarla birlikte olabilecek güzel sohbetler, kamplar, pikniklerle görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir fikirleriniz olursa bunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Değişik böyle videolarla karşınıza heyecanlı, mutlu, neşeli, bazen duygusal, bazen sevda dolu, bazen yalnız, bazen tek desek de sizlerle birlikte bu YouTube sayfasında daha mutlu bir ortam, hava ve atmosfer yaratacağız. Şimdiden kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.